Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videodaki güzel yorumlarınız, beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Amigurumi örmenin püf noktalarından bahsetmiştim. Şimdi de e, amigurumi örmek için teknik bilgilerden bahsedeceğim. Birincisi zincir. E, zincir tığ işi örgülerin temelidir. E, zin, zincir çekmeyi bilmeden tığ işi e, örgüleri yapamayız. Ben e, Kartopu Baby Natural Cotton'u aldım. E, kalın bir ip tercih ettim ki videoda daha güzel görünsün. üç numara e, tığ kullanıyorum bu iple uyumlu olarak. Dilerseniz başlayalım. Şöyle. İlk önce ipi alıyoruz. Şöyle elimize doluyoruz. Ne çok sıkı ne çok geniş olacak şekilde. Şimdi başlangıç ilmeğini oluşturacağız. Bunun için farklı yöntemler var. Dilerseniz ben genelde şu şekilde yapıyorum bakın. Şöyle tığımı alıyorum. İp üstte, tığ altta. Şu şekilde doluyorum ve şuradan tutup içinden ipi geçirdiğimde bu ilk ilmeği oluşturuyorum. Bir daha yapalım. Tığ altta, ip üstte. Şöyle döndürüyorum ve elimle şuradan tutup ipi bu dairenin içinden geçiriyorum. Bu ilk, bunun sıkı olması lazım, sökülmemesi için ilk başlangıç ilmeğimiz çok önemli. Bir diğer teknik başlamak için şöyle yapabilirsiniz. Elimizle, bakın elimizle şöyle yapıyorum. Bir daire oluşturuyorum. Tığ içine sokuyorum. Şuradan ipi alıyorum, içinden geçiriyorum, başladık. Bu daha kolay. Bunu da yapabilirsiniz. Bir daha gösteriyorum. İpi elime doladım. Şöyle bir ipi şöyle tutup bir halka oluşturdum. Bakın şu şekilde. Sonra tığı şuradan geçirdim ve bunun içinden ipi alıp çekiyorum ve sıkıyorum. Şu iple sıktım. İlk şeyimiz oluştu. İlmeğimiz. Bundan sonrası aynı şekilde tığa ipi alıyoruz. Dairenin içinden geçiriyoruz. Tığa ipi alıyorum, içinden geçiriyorum. Şimdi örgü örerken şu parmağımız bizim örgünün Sıkılığını ya da genişliğini ayarlayacak. Yani şöyle çekerek aradaki ilmeği çekiyoruz, sıkılaştırıyoruz. Bazen de geçişlerde gevşetiyoruz kolay olsun diye. Bu iple bunu yönetiyor. Bu parmakla bunu yönetmemiz lazım. Tığ her zaman şöyle ipi geçerken size tığın ucu size bakması gerekiyor. Şu şekilde ipi çekiyorum. Bakın ipi alıyorum ve delikten çekiyorum. Zincir çekerken önemli noktalardan biri zincirlerin hepsinin aynı büyüklükte ya da aynı küçüklükte olması. Dolayısıyla bunu bu uyum sağlayacak. İp alıyorum, çekiyorum, alıyorum, çekiyorum, alıyorum, çekiyorum. Bir yandan da örgünün ön yüzünü şu iki parmağımla tutuyorum güzel olması için. Tığ tutarken de şuna dikkat etmeniz lazım. Ne çok böyle gelip tığın ucundan tutmalısınız, ne de çok gelip sonundan tutmamalısınız. Şöyle orta bir yerden tutmalısınız. Bu geniş oldu bakın. Evet, zinciri istediğiniz büyüklükte çekebilirsiniz. Dilediğiniz sayıda çekebilirsiniz. Peki nasıl sayarız? Saymaya, zinciri saymaya şuradan değil, şu ilk başladığımız ilmekten değil, sonrakinden başlıyoruz. bir, iki, üç, şunları sayıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, elimi koyuyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, bu şekilde sayıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Şu uçtaki şu başladığımız ilmekten saymaya başlamıyoruz. Diğerinden başlıyoruz. Evet. Zincir bu şekilde çekiliyor.